Merhaba Tekno izleyicileri. Bugün yanımızda Helium Bilişim Genel Müdürü Murat Göçe bulunuyor. Murat Bey, güvenlik konuşan yerde sizin isminiz çıkıyor. Birçok toplantılara katılıyorsunuz ve çok firmada yönetim kurulunda yer aldınız. Peki kendinizden biraz bahsedebilir misiniz? Murat Göçe aslında kimdir?
Şimdi bunu iyi olarak mı kabul edeyim, kötü olarak mı? Şimdi her yerden çıkmak.
İyi olarak alabilirsiniz.
Peki, bu sevindirici o zaman. Şimdi tabii ben yetmiş dokuz yılından beri bu sektördeyim. Yani baktığınız zaman otuz iki yıl gibi uzun bir süre oluyor. Yani bu sektörde yaşı otuz iki olan bir sürü insan olduğuna bakınca hani birisine yaşın kadar ben bu işte çalıştım desem neredeyse haksız da çıkmam. Şimdi bu kadar uzun süre çalışınca tabii birçok markayla yakın temaslar oluyor. Ama esas nedeni iki bin yılından itibaren ben kendimi güvenlik konusuna ayırdım. Yani daha önceden donanım işleriyle uğraştım, yazılım işleriyle, ticaretiyle, yöneticiyle, şu bu. Ama iki bin yılından sonra bir öngörü, kendi kendime öngörü, dedim ki bu güvenlik konuları çok popüler olacak Türkiye'de. Dolayısıyla senin branşında bu olmalı. İyi de yapmışım açıkçası, çok da memnunum. Daha o yıllardan itibaren bir sürü markayla çalışmaya başladık. Hani bugün sektörde adını duyabileceğiniz neredeyse bütün antivirüs markayla bir ilişkim oldu. Ama özellikle Panda'nın Türkiye'ye getirilmesi, Not otuz ikinin Türkiye'ye getirilmesi, oluşumunun tamamlanması, anlaşmaların imzalanması, arkasından F-Secure ve Kaspersky'deki yapılanmalar, hatta Bitdefender olan katkıları. Baktığınız zaman birçok markanın ben Türkiye'de oluşumunda, yapılanmasına rol aldım. E, bu ka-, daha sonra da şimdi biliyorsunuz Trend Micro ile iç içeyiz. E, kendi markamız gibi aldık, bayrağını sallaya sallaya her yere koşturuyoruz. Böyle olunca tabii bu, bu kadar markanın bu kadar çalışanı, bu sektörde bir sürü insan, bayiler, şu bu derken her yerle bir temasımız oluyor. Bu temas sonucunda da bir Murat Göçe adı duyuluyor. Ben de bundan büyük keyif alıyorum. iki üç yıldır Bilgi Üniversitesi Bilişim Hukuku Fakültesi'nde master seviyesinde, e, ders veriyorum. Öğrencilerim de böyle işte savcılar, komiserler falan, avukatlar. O da ayrı bir keyif katıyor. Oradan da bir tabii kontak kurulmuş oluyor. Bu nedenle yani oradan, buradan bir de birkaç tane firma kurduk biz bu konularla yapılanmak üzere. İşte Altürk'ü kurduk, Panda distribütörü oldu. Helium zaten Kaspersky'ydi, Trend Micro satıyor. İşte hidrojeni yeni oluşturduk. Hidrojenimizde Helium ürünü satmayan, son kullanıcıya hizmet veren firmamız, teknik destek hizmeti veren firmamız. Derken bu kadar firma, bu kadar insan, bu kadar görev olunca da her yerden adım çıkıyor. Doğrudur. Ama artık yavaş yavaş dinozor olarak çıkmasından korkuyorum ben açıkçası. Çünkü genç nesil çok daha hızlı ve çok daha bilgili geliyor arkamızdan.
Üniversitedeki eğitimlerinizden bahsettiniz. Peki bu üniversitede sizden eğitim alan kişilere ne gibi katkılarınız sağlanıyor? Bu insanlar güvenlik iletişimleri nasıl kullanıyorlar?
Şimdi aslında katkıyı tartışmalı bir konu. Çünkü ben onlardan daha fazla katkı aldım kesin. Çünkü bu eğitimi alan arkadaşların hepsi bizzat bu mesleğin içinden gelen kişiler. Yani mesela örnek verirsek işte bu davalara bakan savcı, e, bilişim suçları dairesinden komiserler, e, bu, bu tür davaları görmeye çalışan işte avukatlar geliyor. Dolayısıyla sosyal hayattan bana daha çok bilgiyi onlar aktarıyor. Ben onlara bu dünyada neler olup bitiyor anlatmaya çalışıyorum. Onlar da pratikte neler olduğunun örnekleriyle bana karşı bilgi aktarıyorlar. Dolayısıyla derslerimiz böyle sohbet içinde birbirimize bilgilerin aktarılması şeklinde geçiyor.
Sıradan bir bilişim yöneticisinin aksine siz bilişim sektörünün her yerindesiniz, eğitim veriyorsunuz, daha önceden bir yazılımcı geçmişiniz var. Peki sektörü değerlendirdiğiniz zaman sizce Türkiye'deki bilişim ve güvenlik sektörü nereye doğru gidiyor?
Şimdi tabii aslında B T sektörü olarak önce bir konuşursak, bilişim teknoloji sektörü olarak bakarsak aynı ben doktorlara benzetiyorum. Yani doktorlar da çoğu insan için doktor her şeyden anlayan birisidir ama aslında pek öyle değil. Yani ortopedisyen birisine gidip beyinle ilgili soru sorduğunuzda çok da bilgisi yeterli kalmayacaktır. Yani şimdi bilişim teknoloji de buna benzedi. Biz de artık konunun doktorları şekline dönüştük. Artık bir donanımcı güvenlik işinden anlamadığı gibi ben de artık bir mikroçip ya da en son C P U hangi modelde deseniz ondan bir haberim. Halbuki iki binli yıllardan önce ise hepsini bilir kişilerdik. Yani her konudan biraz biliyorduk. Hepsinde bilgisayarcı diye bir kimliğimiz vardı. Şimdi artık bilgisayarcı kimliği bitti. Biz güvenlikçi olduk. Hatta güvenlikçiler de kendi aralarında ayrılıyor. Güvenlik uzmanları ya da benim gibi güvenliğe genel üstten bakan, ben bir güvenlik uzmanı değilim sonuçta ama güvenlikle ilgili konuşabilen uzmanlardan birisiyim. Böyle enteresan dallanmalar oldu bizim sektörde de. Şimdi gittiğimiz yere bakınca maalesef ki bir zamanlar bilişim için böyle çok cazip olan meslek, yani bilişimci mesleği, şimdi güvenlikçi mesleği haline dönüştü. Şunu söylemek istiyorum. Bir ara kurslar falan açıldı biliyorsunuz bir sürü, yani böyle makine gibi gençler kurslardan geçti. Hepsi kendini Microsoft uzmanı, Microsoft mühendisi olacağını sandılar. Hepsi de bu kurslara sırayla yazıldı. Dünya kadar para harcadılar ama kursların sonucunda gerçeğin öyle olmadığını hep beraber gördük. Yani hepsi belki de bu konuyla iş bile bulamadılar. Güvenlikte de şimdi benzer bir şey var, furya var ya da olmadıysa bile olmak üzere. Herkes bu güvenlik kurslarına gidip güvenlikçi olacağını zannediyor ama pratikte böyle olmuyor. Yani bunlar kurslarda direkt öğretilen konular değil, bizzat yaşayıp bizzat görmek gereken konular. Dolayısıyla biraz sulanmaya meyilli bir e, güvenlik konusu var Türkiye'de. Ama yine de içinde çok iyi, çok değerli arkadaşları da yetiştiren bir kurum olduğunu da söyleyebilirim. Güvenlik sektörü. Yani bir kurum gibi E, birçok uzman, birçok danışman, işin e, profesörü diye tabir edilebilecek sınıfta insanlar da çıktı. Ben bu arkadaşları da kutluyorum. Çok başarılılar. Uluslararası seviyelerde bile e, konuşmacı olabiliyorlar. Dolayısıyla iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. İyi tarafı iyi bir yerdeyiz. Gittikçe de gelişiyor. Kötü tarafı biraz sulandırılmak üzere bu iş.
iki bin on bir yılında Türkiye'deki bilişim sektörüne baktığım zaman en çok konuşulan firmalardan biri de Helium'du. Peki iki bin on bir yılı sizin için neler geçti? Niye bu, çok, bu kadar çok konuşuldunuz?
Şimdi ben çok konuşuyorum, Helium çok konuşuluyor. Demek ki güzel gelişmeler bunlar. Çünkü hani basit tabiriyle ne kadar doğrudur onu da bilmiyorum, araştırmadım ama reklamın iyisi kötüsü olmaz. Çok adından bahsediliyorsa iyi, biz iyi diye algılıyoruz. Aslında bunu en iyi Anadolu'da yaşadık. Ben özellikle bu üniversitelerde çok konferans vermeye meraklıyım. Her çağrılan yere koşa koşa gidiyorum. Hatta beni çağırmayanlara e, biz talep oluşturuyoruz. Hadi geleyim konuşayım diye. Çok keyif alıyorum öğrencilere bir şey anlatmaktan. Gittiğim her şehirde de bayileri dolaşıyorum. Anadolu bayileri çok vefalıdır. Yani onlarla böyle oturup bir çay içtiğiniz zaman, işte bazen çay içmek yetmiyor. Mesela Antep bölgesine gittiğiniz zaman kebap da yemek zorundasınız. Yani o her bir kebap ziyareti artı iki kilo demek bu arada. Yani her gittiğimde iki kilo artı kiloyla iki kiloyla dönüyorum. İşte bu kebap ve çay sofraları, yani sohbetler çok manevi bir bağ oluşturuyor Anadolu bayileri. O bayiler bunu unutmazlar. Çok vefalıdırlar. Yani söylerken bile böyle duygulanıyorum. Bu dostluğu hiçbir zaman e, ihmal etmezler. Ölene kadar, sonuna kadar, yani çok kötü bir şey yaşamadığı sürece sizin yanınızda. Zaten ifadelerinde de e, Helium ne iş yaparsa biz onunla beraberiz. Ne sattığı hiç önemli değil diye açık beyanlarda da bulunuyorlar. Bu bize çok gururumuzu okşuyor. Ama şunu da anladık ki biz Helium olarak KOBİ tarzında ya da bireysel iş tarzında iş yapan bayilerle aramız çok iyi. Bir üst kategoriye çıktığımız zaman, enterprise firmadan çıktığımız zaman da orada kat etmemiz gereken oldukça uzun bir yol olduğunu da görüyoruz. Her şeyin doğrusunu konuşmak lazım. Özetle KOBİ'lerde belki sektörün bir numaralı yazılım firmasıyız. Özellikle güvenlik yazılımı firması. Ama Enterprise'de biraz daha çalışmamız lazım.
iki bin on iki yılından bahsettiniz. Peki iki bin on iki yılında Helium'un popülerliğini sürdürmek için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi Helium aslında iki bin on yılında başladığı bir, e, stratejisi vardı. O da tek markaya bağlı kalmadan marka çeşitliliğini arttırmak. E, bu ka-, bir önceki markayla yaşadığımız sorunlardan dolayı bu stratejimizi biraz ötelemek zorunda kaldık. Nitekim üç dört ay öncesinde tekrar bu stratejiyi ayağa kaldırdık ve birçok markayla anlaşmalar yaptık. Bu anlaşmaların en önemlileri Tufin bir, e, Log yönetim programı, yani Firewall log yönetim programını aldık. Çok etkili bir ürün. Rakibi yok denecek kadar az. Hemen arkasından U S B K isimli kripto cihazlarının Türkiye distribütörlüğünü aldık. Şu an G F I markasıyla görüşmelerimiz devam ediyor. Ve hepsinden önemlisi Amerika'da S S L, e, iş kolunda lider konumunda olan Comodo S S L Türkiye distribütörlüğünü aldık. Yani artık Türkiye'de Comodo S S L ve Comodo antivirüslerinin, e, Türkiye'deki distribütörü de Helium oldu. Yeni yılda bunları da inşallah hızlı bir şekilde piyasaya duyurusunu yapacağız. Yani artık Helium tek bir marka, eskiden Kaspersky, Trend Micro değil, artık güvenlik ürünleri dağıtan bir distribütör haline dönüştü. Kaynaklarımızı ve çeşitliliğimizi arttırmış olduk.
Anadolu'nun birçok yerini geziyorsunuz, KOBİ'lerle birebir iletişimde bulunuyorsunuz. Peki sizce KOBİ'lerin gözünde güvenlik sektörü nerede? Türkiye'deki yazılım sektörü nerede?
Şimdi ben birçok röportajda söylüyorum, iki bin yılında Karadeniz'de bir bilgisayar firmasına antivirüs konusunu açtığımda, hani Karadeniz insanı biliyorsunuz böyle şey heyecanlı hareketleri falan, dayak yemekten beter oldum yani, hani dalga mı geçiyorsun burada, antivirüse para mı verilir diye. Şimdi aynı bölgeler bizim en büyük kaynaklarımız, yani müşteri potansiyeli oldu. Orada artık bir sektör var, güvenlik sektörü diye. Bu aynı şekilde Kayseri, Antep, Diyarbakır, buralarda sık sık ziyaret ediyoruz. Oralarda da tamamen Helium'un oluşturduğunu düşündüğüm. Çünkü çok çaba sarf ettik. Biz o bütün bayileri tek tek gezdik, anlattığım gibi yemeklerini yedik, çaylarını içtik. Oralarda bir güvenlik sektörü oluşturduk. Ve artık oralarda güvenlik çok anlamlı bir iş kolu haline geldi. Hatta birçok firma daha önce yaptıkları donanım işlerini bırakıp güvenlik işine dahi girdiler. Ee, görülüyor ki tabii bunu yapıyorlarsa hitap ettikleri müşterilerde bu bilinç oluştuğu için. Yani bayi tek başına yaparsa, satacak kimse bulamazsa zaten anlamlı değil. Oradan şu sonuç çıkıyor ki artık güvenlik Türkiye'nin çok ciddi bir konusu haline gelmiş durumda. Bitti mi? Hayır. Yani biz erişmek istediğimiz noktanın çok daha gerisindeyiz ülke olarak. Yani güvenliğe verilen önem anlamında daha almamız gereken çok yol var ama bir beş yıl öncesine bakınca, hele on yıl öncesine bakınca çok farklı, çok iyi do- konuma doğru gittiğimiz kesin. Bizzat bunu biz görüyoruz.
Daha çok kullanıcılar ve şirketler antivirüslere baktığı zaman sadece bir yazılım görüyorlar. Peki yazılım arkasında neler var? İşin mutfağından biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi bu sorunun cevabı çok soruyla cevap verilebilir aslında kolayca. Türkiye'de niye bir Türk malı antivirüs yok diye. Çünkü antivirüs yazmak, belki programı yazmak çok basit ama arkasını doldurmak çok masraflı, çok zahmetli bir iştir. Yani Tayvan'da çıkan bir virüsün çözümünü siz Türkiye'de saniyeler mertebesinde üretmeniz lazım. Ki o virüs sizin müşterilerinize ulaşmadan evvel siz çözümünü müşterilere ulaştırmanız lazım. İşte bunun için Trend Micro mesela bulut teknolojisi kullanıyor, hızlı olması için. Diğer markalarda bu özellikler yok. Dolayısıyla geç kalıyorlar.
Yani Tayvan'da çıkan virüs diğer markanın müşteri ulaşmasından önce müşteriye ulaşınca virüs tabii ne yapıyor? Sistemi patlatıyor. Bunun örneklerini de geçmişte gördük. Dünya markası, Amerikan malı bir markanın bütün bilgisayarları bir günde çöktü. Dolayısıyla şimdi firmalar yavaş yavaş bulut teknolojisine geçiyorlar ama Trend Micro çoktan geçti. Şimdi bu nedeni bu aslında antivirüsün. Yani e, antivirüsün arkasında çalışma prensibi bu. Ama e, zor bir iş, kolay bir iş değil. Sadece şu üzüyordu bizi. Doğu Avrupa ülkeleri dahil dünyanın birçok ülkesinin kendi antivirüsü var. Bizim niye yok diye. İşte Comodo bir Türk antivirüsü, sahibi Türk, bütün mühendisleri Türk. Sırf bu nedenle biz Comodo ile çalışmaya başlıyoruz. Artık herkesin karşısına evet Türk antivirüs markası var mı? Var, Comodo var şeklinde çıkacağız. Böylelikle bu tarafı da kapatmış oluyoruz. Artık göğsümüzü gere gere üzerinde Türk bayrağı olan bir antivirüs markasını pazarlamaya başlayacağız.
Türk antivirüslerinden bahsettik. Peki gözlemlerinize göre Türk kullanıcı antivirüslere karşı nasıl bir bakış açısına sahip?
Şimdi bu da tabii değişiyor yani hani bundan on yıl önceki, beş yıl önceki böyle kesitleri alırsak eskiden yaklaşımla şimdi çok farklı. Şimdi artık kullanıcılar online siteler de dahil olmak üzere birçok yerden gidip elli lira, otuz lira neyse bedeli karşılığında antivirüsü satın alıyorlar ve bunlara güveniyorlar. Yani bu konuda hiçbirinin e, eskiye göre bir endişesi yok. Yani eskiden çok endişeyle yaklaşırlardı. Hatta mesela geçen gün bir banka, bankayla görüştük. Bir buçuk milyon online bankacılık kullanıcısı varmış yani. Hani ben inanamadım, bir buçuk milyon sadece bir bankanın. E, bu rakamlar geçmişlerde elli binlerle yüz binlerle ifade ediliyordu, ediyordu. İnsanların internet üzerinden iş yapma alış-, alışkanlığı arttıysa mutlaka güvenmeye başladıkları için güveni sağlayacak en önemli unsur da antivirüs. Demek ki artık insanlar antivirüs kurdukları zaman, e, sistemlerinde bir güven sağladıklarına inanıyorlar. Ama maalesef ki orada da işte yanlış bilgiler, yanlış kullanımlar, işte internetten indirilen, e, bedelsiz antivirüs kullanımları ya da işte çok hızlı çalışıp sistemi güvenliğini tam sağlayamayan kötü markalar falan kullanıcıları biraz yanıltıyor. Ama geldiğimiz noktada geçmişe göre çok ilerleme olduğu kesin.
Tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.